Dağın yamasındaki yoldan kaçıyor. Buraya gönderiyor arabaları. Polisler de kızdı geçen günü.
Evet.
1,5'dan dedi biz bekledik sizi dedi orada dedi. Bir tane dedi transit araba bekledi bizi dedi. Bizi takip etti, gittiğimizi gördü dedi. Sizi buraya saldı dedi. Cezayı yedi şoför.
Hmm.
Ağlıyor bir de, ağlayacak bir şey yok şoför yani. Acındırıyor kendini.
Polis gelen arabaya cezayı kesti.
Yazdı.
Demek ki buradan kamyonların geçmesi yasal değil.
Cezayı yazdı.
Ceza uyguladığına göre.
Yasal değil. Yasal değil. Yani polisler geldiği zaman çoğu cezayı yiyor.
Evet.
Yasal değil. Oradan giriş zaten yasakmış galiba. Hüseyin abi de biliyor da.
Evet.
Oradan kavşaktan mesela büyük risk zaten. Buradan giren araba, giden araba kendine güveniyor. Yolun ortasına salıyor. Erdek'ten gelen arabada önünü görmüyor.
Evet.
Kaza olma imkanı çok zaten. O orada bir düzgün değil yani. Olmaması gereken bir şey.
Evet, buradan geçen arabaların size ne gibi olumsuz etkisi oluyor?
Bize her türlü olumsuz etkisi var.
Ağaca bak.
Benim bahçemi görün, evimi görün.
Anladım.
Şu evler bizim Şu evler.
Ben camımı açamıyorum.
Evet.
Tozdan inan var ya oturulacak bile değil.
Ben camımı açamıyorum. Ben mutfakta yemek yapacağım.
Evet.
Evimde toprak kokuyor, toprak.
Bu da komşumun evi.
Evimin içinde toprak burası.
Artı bu sorun bugünlük sorun değil. Yıllar sonra da buraya ev yapan insanların sorunu olacak.
Bunun ben torunlarım ilerisi için, gelecek için bu burada kalıcı olursa bizim sağlığımız yani kötü. Yani ilerisi kötü.
Evet.
Bu burada kalıcı olacak bizim izin verirsek. Burada olmaması gereken bir şey bu. Bunun yolu ileride.
Evet.
Buradan girişmemesi gerekiyor.
Siz şimdi bu konuyla ilgili şikayetlerinizi kime ilettiniz?
Belediye başkanına çıktık, bildirdik, imza topladık, bildirdik.
Ne dedi belediye başkanı? Ne dedi belediye başkanı?
Kaymakam benim alanım değil diyor.
Belediye başkanı Hüseyin abi açıklasın da görüştüler. O da vardı yanımızda dün.
Evet, şöyle seni gölgeden güneşe alayım.
Mahalle sakinleriyle birlikte Sedat Bey'e, Vali Bey'in geldiği güne tesadüf eden bir konuda gittik. Sedat Bey'e de söyledik, biz mahallemizin dertlerini, sorunlarını iletmek istiyoruz. Bir kurul kurduk, artık da buraya kadar geldik. Bu grupta o şekilde geldi. Sonra Sedat Bey bizi Vali Bey'in uğurladıktan sonra makamını aldı. Makamında konuşmalar yaptı. Biz de dedik ki bu yolun sorunu ne olacak? Ayyıldız devamlı bir rant kavgası içerisinde koşturuluyor. Limanın özelleşmesinden dolayı Ayyıldız'ın sorunları gittikçe büyüyor ve büyümeye de devam ediyor. Bunun ileriki yıllarda imar alanı içerisinden açılan yolun yarın imarı alıp da evini yapan vatandaşın daha büyük çilesinin bugünden yaşanmaması için tedbirlerin alınmasını istedik. Daha önceden vekilimiz de geldi, Cemal Öztaylan. Ben dedi ruhsat verdim dedi. Yalnız ruhsatı verirken Merinos tarafından yol açtım dedi. Ha dedi bugünkü yönetimde ben olmuş olsam dedi, sözüm sözdür dedi, oradan geçeceksin derim dedi, işi bitiririm dedi, buraya kadar sürdürmem dedi. Sonra bir kurulda da sözlerimizi hitap ettik. Ben temsilci olarak girdim. Yani bir beyanatlarda bulunuldu. Tabii şu anda trafik komisyonunun belirlemiş olduğu herhangi bir şey yok. Onun için de onunla ilgili herhangi bir açıklama yapmamada mevzuatında da bir konum yok yani. Biz şimdi bekliyoruz.
Yani trafik komisyonunun vereceği kararı ama biz de burada nöbet tutuyoruz. Mahalleli olaraktan tek tük arabalar geliyor. Ön taraftaki yolu kapamadıklarından dolayı. Yani bu mağduriyeti bitirmek istiyoruz. Ön taraftaki yolu kapatırlarsa bizim mağduriyetimiz bitecek. Yani bir bıçak çekseler kamyonlar girmeyecek. Mahalleli olarak artık mahalle sakinleri olarak gösterebilirim.
Ayaktayız.
Bu evlerin hepsi artık nöbet tutuyor.
Evet, ayaktayız.
Buralarda bidonların üzerinde erkeklerimiz nöbet tutuyor.
Balkonda yatıyoruz, çatıda duruyoruz.
Yani bu tarafını da görebilirsiniz.
Aşırı bir kamyon sirkülasyonu mu oluyor burada?
Evet, saniyede
Aşırı,
Aynen aynen abi.
saniyede.
yani bu
Dakika geçmiyor.
O şekilde.
Saniyede.
zamanla daha da çok olacak. Duyduğumuza göre Ayyıldız depolama alanları oluyormuş.
Evet.
Yani bu artık dibimize kadar geliyor. Bunları kaldırabilmek için şimdiden tedbir almamız gerekiyor mahalleli olarak. Neticede milli servet denilen olay milletle birlikte olan milli servet kavramını anlar. Milleti olmayanın milli serveti de olmaz. Ben böyle düşünüyorum. Yani kişilere de yöneticilere de bunu hitap etmek istiyorum. Seçim zamanı geldi mi bize geliyorlar. Seçim bittikten sonra nereye gidiyorlar? Yani o zaman da gelmesinler, bizden de o istemesinler. O kişilere gitsinler, o kişiler onları alsın, makam mevki sahibi etsin. Bize gelmesinler. Yani tüm siyasilere geçerli sözüm.
Evet.
Yani biz burada mahalleli olaraktan buralarda bunu yaşamak istemiyoruz.
İnan alerji olduk ve tozun içinde akşama kadar biz burada
Biz utanıyoruz.
Sanki
oturuyoruz.
Biz küçülüyoruz.
genizlerimiz hep böyle ince toz tutuyor gibi.
Yani neden? Şuradaki mahalle yolunu kapatıyoruz.
Biraz şöyle gelin. Biraz gelin.
Yazık günah. Yani milleti bu hale getirmenin Ramazan ayında hiçbir yetkilinin, hiçbir görevlinin hakkı yok. Neticede hepsi bizim içimizden çıkan görevliler. Bizleri düşünmesi gerekiyor.
Kimse yok Nurgül ablam, kimi çağırıyor?
Evet.
Milli servet, milli servet, milli servet bizimle birlikte olan bir servet.
Evet Hüseyin'cim, teşekkür ediyoruz. Şimdi hanımefendiye biz bir dönelim.
Vallahi
Siz de dediniz ki bizim sağlığımızı etkiliyor dediniz.
Evet. Evet.
Yani bu konuda burada oluşan tozdan dolayı hastaneye giden var mı?
Alerji yapıyor. Alerji yapıyor.
Evet. Ne gibi
Alerji yapıyor.
Yani mübarek günde esasen
rahatsızlıklarınız var?
Çocukların yüzlerinde alerji var.
vallahi bak gıcır gıcır sanki içe toz
Evet.
Alerji Teyze senin çocuğun yüzleri
yutuyor sanki ya.
Evet.
alerji.
Yani bak abinin bacaklarına.
Tozdan alerji.
Evet.
Aynen öyle oluyoruz işte.
Ha?
Aynen. Kamil'in yüzleri.
Benim
Benim bak. Tozlardan alerji oldu millet.
Evet.
bir çamaşır asıyoruz tozun içinde.
Tozdan alerji. Ben çamaşırlarımı gene getireceğim.
İnan çırpıyor komşu tozun içinde.
Komşusu var, altın boş her türlü rahatsızlıkları var.
Yani.
Hepsi var yani.
Alerji.
Vallahi mübarek günde şüpheleniyorum. Ağzım sanki ince toz doluyor gibi ya.
Ben çamaşırlarımı bizim ciğerlerimiz toz doldu.
Esasen mübarek günde yani. Rahatsız ediyor bizi.
Biz bir seneye varmaz kanser, büyük hastalıklar, kötü hastalıklar bizleri.
Buyurun benim bahçenin haline bak.
Evet.
Buyurun.
Evet.
Yani
Şu bahçenin içini çekin abi.
Kıpkırmızı domateslerimiz beyaz tozun içinde.
benim bahçemi çekin, tozunu çekin. Yani evimin balkonlarına iş yapmasanız çekin. Her tarafım
Yani grup grup
Evet.
toz içinde. Benim bahçem kurudu.
nöbetleşe burada bekliyoruz.
Biz bekliyoruz.
Ben 105 milyon su parası ödedim.
Görmüş olduğunuz
İnan iftar
Benim bahçem kurudu.
insanlar nöbet vardiyası.
sofrasında çorbasını ancak içti de akşam millet. Hadi kamyon geldi.
Yemedik.
Bütün komşular kimisi oradan kimisi oradan toplandı.
Yok, Ramazan
Sahurun Aynen.
Ramazan
Günde ne orucumuzda yerine ibadetimizde.
Evet tamam da yani sizin bu mücadeleniz nereye kadar gidecek? Sonuç itibariyle.
Bu burada
Sonuna kadar.
Ama sonlansın diyoruz abi, başka bir şey yaptığımız yok ya.
sonlanası Merinos yoluna, o kamyona eski yoluna dönesi kadar.
Evet.
Eski yoluna dönesi kadar. Onun yolu oradanmış. Onunla 3 milyon benzinin fiyatını hesaplıyor dün burada.
Yasal yol neresi orada geçsin.
Milleti çıldırttı.
Onu hesaplıyor abi. 3 lira.
İşveren geldi, işveren. 3 milyon diye benzinin fiyatı diyor, nereden kestirme götürebilirim arabaları diye, milletin sağlığını değil.
Onu hesaplıyor.
Benzinin fiyatını hesaplıyor.
Bırak da halkın içinde bari söyleme onu.
Yani bizim çoluk çocuğumuzu düşünmüyor.
Yani hesaplanır mı burada yani? Burada mücadele ediyoruz, burada uğraşıyoruz. Yani
İşi veren
Evet.
zor durumdayız yani.
önce şoförlerine zemini, yolu hazırlasın. Bizi de biraz zor duruma düşürmesin.
Şimdi buradan geçen kamyonların yoldan kaynaklanan tozun dışında kendi yüklerinden de kaynaklanan olumsuzluk var mı?
Buradan olmaz. Var. Şimdi buraya asfalt yapacağız diyorlar.
Aşırı yük.
Asfalt yapsa o asfalt bir aya varmaz patlar. O asfalt sağlıklı olmaz.
Evet.
Abi otobüste bu kadar toz çıkıyor.
Çek otobüsü bak. Tarla.
Kamyonu düşünebiliyor musun?
Bak, bu normal yani. Bu tarlanın içindeki toza benzemez. Ama burası daha kötü oluyor.
Evet.
Şu kalkan toz bütün gidiyor işte bizim evlerin üstüne.
Tarlanın tozu daha kötü. Allah'tan kum gibi mesela tozun içine kül gibi arabayı sürüyor.
Evet.
3 tane 5 tane geliyorlar geldim ardı ardına. Bir tane değil. Birinin tozu yatışmadan bir tane çıkıyor.
Sık geçiyorlar.
Şimdi imarda bu yolun olmadığını söylüyorsunuz. Yer sahipleri buna itiraz etmiyor mu?
Evet.
Niye bizim yerimizden yol geçirdiniz diye?
İtiraz etti burası.
Kiralamış tarla sahibi 5 milyara
Burası etti de.
Aha, para almış para.
bir senelik.
Bu kamyonculara mı kiralamış?
Evet, evet.
Burası kiralamış olabilir.
Şirkete Başaklara şeye
Öbür tarafları var. İzinli mi acaba?
Aslanlar Başaklar.
Soma kömürünü.
He, kömürcülere evet.
Yani yolu açarken burada arsa burası, burasını açmışlar. İtirazlar böyle eylemler olunca yolu o tarafa kaydırdılar, sokağa aldılar.
Hmm.
Yani ilk önce burada hatta zor bile yapmışlar, vatandaşa nasıl kapatıyorsun burasını demiş.
Anladım.
Mülk sahibi istediği gibi kapatır mülkünü.
Evet.
Anladım.
Bu yasada da ve hukukta da var.
Onlar polis çağırıyorlar. Polis gelmiş buraya yolu açacaksın diyor.
Arsa burası ya, burası köyden bir taraf burası.
Ben de açmayacağız dedim. Gelmiş ben tutuklama kalktı.
Ha, zaten belediye telefon açmış 3 günlüğüne.
Evet.
Ondan sonra arkadaş bıraktı
Bu
3 günlüğüne demiş.
orada.
mülkiyet sizin. Buraya yol yapmış, sizin haberiniz yok. Öyle mi?
Yok arkadaşın değil, diğer arkadaş köyde oturuyor.
Tamam, diğer arkadaşın. Dolayısıyla mülk sahibi.
Aramışlar mülk sahibine 3 günlüğüne izin almışlar. 3 gün bitince de mülk sahibi kapattı. 3 gün dediniz dedi.
Hmm.
3 gününüz bitti dedi.
Akrabası oluyor.
Amcamın oğlu oluyor.
Evet.
3 gün 3 ay sürecek mi?
Çiğdem indir enginleri.
3 sene mi sürecek? Ne yapacağız?
Evet.
Yapma.
Ya olmaz. Bu yol buradan kesinlikle olmaz.
Çoluk var, çocuk var, insan
Evet.
Yani biz güzellikle yaklaştık şimdiye kadar.
ya.
Yani güzellikle de bitsin istiyoruz. Yani bu Ramazan'da kimse bu hakkımızı ödeyemez zaten.
Bu arsa belerin bak, gelen belerin arsa.
Evet.
Bizim orucumuz yani bu Ramazanımız nasıl geçti biz biliyoruz.
10 gündür bura oruçluk, 10 gündür.
Yazık günah ama bize de yazık günah.
Evet.
Ni garazı var ki bize bu eziyeti çektiriyor. Biz ni yemek yiyebiliyoruz ne uyku uyuyabiliyoruz.
Hayır, hiçbir şey olmaz. Tapulu yol olur burası, tamam illaki olsun der. Biz de ona kayıl geliriz. Tamam illa olacaksa olur. Ama oradan bir varsa fırsat oradan açsın.
Hayır, buradan da olmaz.
Niye böyle üstüne üstüne geliyor? O insan değil mi yani?
Öbür taraftan da olmaz. Merinos yolundan olacak.
Bundan önce sakladılar.
Oradan yasakladılar.
Oradaki cadde üzerindeki insanlar istemiyor.
Evet.
Buradan alternatif bir yol açtılar.
Merinos tarafı yasak değil.
Aynen yani.
Merinos tarafı yasak değil.
Yok yok.
Çanakkale yoluna gidecek.
Şuradaki tekin yanındaki yolu.
Ha, şurayı diyor, şurayı.
Orasına da izin vermiyorlar.
Caminin yanında diyor.
Orasını
Gazeteci, gazeteci.
Evet.
kapatmışlar şu anda.
Gazeteci.
Hı hı.
Buraya yüklendiler. Biz de buradan geçirmeyeceğiz.
Evet.
Buradan da geçemez.
Gelip çekiyor işte, olmasın.
Yani sonuna
Biraz daha şöyle toplu gelin.
Hadi getir getir çocukları da getir.
Teyze çocukları getir çocuklar.
Eskiyle geliyor bak. Kesecek şeyi. Evet. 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 Şöyle sanki böyle araba geliyor. İstemiyoruz. İstemiyoruz. Tamam. Tamam. Süper.